Vallahi derdimi kime anlatacağım şaşırdım Orhan Bey.
İyi işte ben varım ya, bana anlat.
Affedersiniz kardeş.
Gel kardeşim içeriye. Acil bir şey mi var?
Yok o kadar acil değil de şunları koyacak bir kap arıyordum ben.
Ne güzel çiçekler bunlar, sana mı geldi?
Yok Belgin ablaya geldi, o şimdi yatıyor. Ben de şey ettim.
Çok şanslısın. Geçenlerde bir hasta bırakmıştı bunu.
Ana ne güzel şeymiş o öyle.
Dur ben sana yardım edeyim. Sen al şu vazoyu, şu lavabodan su doldur, ben de çiçekleri açayım.
Sağ ol kardeş. Ha? Tamam. Doldurdum.
Heh, ver bakayım. Aa!
Aa, aman abla ya, ne yaptın ya abla ya?
Aa! Aa! Ay ne bileyim ben, sen de çok doldurmuşsun vazoyu.
Aman. Ya sırılsıklam oldum abla. Ben ne yapacağım şimdi?
Ay ne bileyim ben, ne yapsak?
Dur dur, bizim önlüklerden birini vereyim.
Ha Esat'tan. İyi bari.
Hayda.
Hayrola erken döndünüz?
Ee, ablacığım ben ceketimi alıp çıkacağım. Kapıdaydım, dondum böyle, tir tir titredim.
Affedersiniz, bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Bu yaptığınız ne kadar doğru bir davranış. Buraya yarası açık olan bir sürü hasta geliyor. Dökülen saçlar, kıllar, onlar için ne kadar büyük bir tehlike oluşturuyor, öyle değil mi? Vallahi bravo. Ülkenin sizin gibi vatandaşlara ihtiyacı var.
Yazık, bunlar çok çalışmaktan delleniyorlar herhalde.
Ben bittim.
Sen abi kim bilir kaç kilo vermişsin işte.
Ay.
Nereye kaçıyor bunlar böyle ya? En sevdiğim yer.
Ay. Niye koşuyoruz ki? Nasıl olsa yakalayacağız.
Başak tamam koş.
Ah, geliyorum.
Baba ne yapacağız şimdi?
Biraz eğleneceğiz.
Ben arka taraftan dolaşayım.
İyi fikir. Sen bu taraftan gir, sen de bu taraftan. Çocuklar lütfen çocuğa dikkat edin, tamam mı? Emniyete, emniyete alın onu.
Hı, tamam tamam.
Hadi. Keşke Zeynep de burada olsaydı. Onu korku tüneline sokardım, biraz aklı başına gelirdi.
Nasıl oldu?
Aa, çok yakıştı vallahi.
Ha? Önce polis oldum, şimdi de hemşire.
Nasıl yani?
Ee, uzun hikaye. Boşver.
Ee, neyse ben elbiselerini oraya koydum kurusun diye. Sonra gelir alırsın.
Sağ ol, sağ ol. Bunun için de sağ ol. Ben gideyim, Memoli şimdi beni merak eder. Zeyno Zeyno diye bağırır, ben gideyim en iyisi.
Memoli de kim?
Benim nişanlım. <laughs>
Ha. <laughs>
Asansörler neredeydi ya? Hı. Abla bu asansörler neredeydi?
Şu tarafta.
Sağ ol.
Nerede kaldı bu kız? Kemal Bey yine başına bir şey gelmiş olmasın.
Ee, size vazo arıyordur herhalde.
Gidip bir bakın isterseniz.
Ee, ama sizi yalnız bırakamam. Ee, yani güvenliğiniz için yani.
Merak etmeyin Kemal Bey, ben buradayım.
Bir polisin, bir başkomiserin koruması çok daha farklı olur herhalde.
Siz bilirsiniz.
Burada, hastane odasında kim gelip bulacak beni?
Yo, Memoli gelmeden hiçbir yere gidemem. Ee, Zeynep de gelir şimdi. Ee, size en güzel vazoyu bulabilmek için bütün hastaneyi dolaşıyordur herhalde. Deli kız işte.
Çok sevimli değil mi?
Hem de nasıl, kızım sayılır.
Benim de.
Ya kaçıncı kattı ya?
Nereye gidiyorsun? Tamam, önce sen dördüncü kata uğra, oradaki hemşirelere şu serumu ver.
Belgin ablanın çiçeklerini götürecektim. Ne? Ben bu, bu çiçekleri...
Fazla sallanma, bu çok acil.
Aman! Üf, ay, ay.
Atın silahınızı, teslim olun!
Niyeymiş o?
Sana üç güzel neden sayabilirim. Birincisi, eğer o çocuğa zarar verirseniz sizi şu dönme dolaba bindirir sabaha kadar döndürürüm. Zevkten geberirsiniz. İkincisi, çok acil başka bir yere yetişmem lazım. Fazla sabrım da yok. Üçüncüsü, yeterince kötü bir gün geçirdim, bütün hıncımı sizden çıkartırım ona göre.
Siz de beni iyi dinleyin. Bu bebeği unutun. Artık onun yeni bir ailesi var. Onu bekliyorlar. Parasını peşin almamış olsak bırakırdık. Ama paranın yarısını yedik biliyor musun?
İt oğlu it!
Basın gidin kardeşim. Bu bebek bizim artık.
Madem o kadar para ediyor, kendi bebelerinizi satsanıza!
Böylesi daha ucuza mal oluyor biliyor musun? Hazır alıp bebek satıyoruz. <laughs> Haydar!
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin Cem!
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Bebek ölür!
Bak, eğer o bebeği bırakmazsan sana hiç inanamayacağın şeyler yaparım. Bırak o bebeği!
Yaklaşmayın! Yaklaşmayın! Ateş etmeyin! Durdurun! Ateş etmeyin diyorum! Durdurun şunu! Yaklaşmayın! Allah kahretsin! Durdurun şunu be! Yaklaşmayın! Durdurun şunu! Durdurun ne olur!
At bebeğini!
Ateş etmeyin!
Yani at silahını!
Sana söylemiştim abicim benimle uğraşma diye. Ee, Luna Park'a gelmişken dönme dolaba binmeden olmaz artık. Başak bebeği al.
Nereye gidiyorsunuz? Bende yükseklik korkusu var. Ya ne vicdansız adamlarsınız siz be. Bırakmayın beni burada.
Başak, sen çocuğu annesine babasına teslim et, merkeze de haber ver, tamam mı?
Ya Gelin buraya,
Ekipler yolda da bunu ne yapacağız?
Bırak dönsün böyle sabaha kadar, bizimkiler gelince alırlar.
Bence siz de hadi acele edin. Ver şunu.
İmdat!
Hastaneye gitmeye korkuyorum ya. Kim bilir köylü kızı nasıl bir sürpriz hazırladı yine bize.
Ya bende yükseklik korkusu var, bırakmayın beni burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.